Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip. Tığım 4 numara 1.60 milim tığ kullanıyorum hanımlar. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Çok güzel bir modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için. Şöyle bu çıtı pıtı şahane modelimin kol ve yaka kesimini nasıl pratik bir şekilde yapabilirsiniz onu anlatacağım size hanımlar. 3 zincir çektim. Dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan örüyorum. Şimdi burada kol altı kesimimizi yapacağız. Onun için şöyle bakın zincir sırasını geçtik. Evet hanımlar, siz eğer bu modelimin kurulumu videosunu izlememişseniz, ilk kez bu videoyu izliyorsanız bu videomun açıklama kısmında modelimin kurulumun videonun linkini bırakacağım. Oradan linki tıklayarak izleyebilirsiniz. 1 zincirin içine giriyorum. 2 3 4 5. Şöyle sık iğneme batıyorum. Trabzan. Diğer zincirin içine geçiyorum. 1 2 3 4 5. Sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan. Burası bizim kol altı oyuntumuz olacak hanımlar. Şöyle ben burada bir tane sökmek istiyorum. 4 tane. Burada da 4 tane yapabilirsiniz hanımlar. 5 tane bana biraz şöyle fazla gibi geldi. Bakın daha düzgün duruyor. Burada da bir tane olmayabiliyor. Dörder dörder dolduruyoruz. 1 2 3 4 ve sık iğneme batıyorum. Burada zaten dönüşte başa gitmeyeceğiz. 5 tanesi şöyle şu kenar olacak. Diğeri de kol altı oyuntumuz olacağı için burası şöyle 1 2 3 tane yaptım. Ve şimdi normal bir şekilde örmeye devam edeceğim. Şöyle bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Bakın buradaki 1 2 3 zincir çekiyorum. Buradaki şöyle bakayım nasıl yapmışım hanımlar. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum, sık iğneme batıyorum. Hatta burada iki zincir çekeceğim. Sık iğneme batıyorum. Modelimi örüyorum. 1 2 kapatmıyoruz. 3 hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki zincire değil alttaki zincire batıp şöyle trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım, sık iğneme batıyorum. Şimdi yaka kısmına kadar örmeye devam edeceğim hanımlar. Yakaya gelince beraber kesime başlayacağız. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Şöyle şimdi sık iğneme batıyorum. 1 aynı yere batıyorum. 2 aynı yere batıyorum. Şöyle 3 tane trabzan yapıyorum. Hepsini bir kapattım. İpimi doluyorum hiç zincir çekmeden, çünkü kesimdeyiz. Zincir çekersek kesim yapmamış oluruz. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Alttaki zincirin içine batıyorum. Şöyle trabzanımı örüyorum hanımlar. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Kesime başlamış olduk bu şekilde hanımlar, yaka kesimini. Bir zincir çekip dönüyoruz. Sık iğne sırasındayız. Tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum. Sık iğne örüyorum. Şöyle 5. Burada 1 2 zincir çekiyorum. Burada yaptığımız 5 zincir çekmekti. Şöyle 2 tane çekip bakacağım hanımlar. Zincirin içine atıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Evet, 2 tane şöyle yeterli çünkü kesim yapıyoruz. Kesim yaptığımız için şöyle 2 zincir, 5 değil. 3 tane zincirimizi kestik. 1 2 3 4 5 zincir, diğer zincirin içine. 1 2 3 4 5 zincir.
1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın buradaki kenar trabzanları yapacağız. Şöyle trabzan tepesine battım 1, yandakine batıyorum 2 3 4 5. 5 tane sık iğne yapıyoruz. Ve bu bizim devam edeceğimiz trabzanımız. Burası bizim kol altı oyuntumuz olmuş oldu hanımlar. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum. Burada artık herhangi bir işlemimiz yok hanımlar. Kol altıyla işimiz bitti. Şimdi yaka kesimiyle devam edeceğiz. Bir zincir çekiyorum, ipimi dolayıp sık iğneye batıp şöyle modelimi örüyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Şöyle trabzanımı ördüm. Şimdi yakaya kadar örmeye devam edeceğim. Evet hanımlar, şöyle son modelimi de şöyle ördüm. Burada kesim yapmıştık ya, şimdi ipimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Bakın şöyle göstereyim size. 1, aynı yere batıyorum, 2, aynı yere batıyorum. Şöyle 3 tane trabzan yapıp hepsini bir kapatıyorum. Buradaki diğer trabzanımızı yapmadan ipimi doluyorum. Kesim yapıyoruz çünkü hanımlar. Ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Bir zincir ve dönüyorum. Sık iğne sırasındayız hanımlar. Burada yine 1 2 zincir çekiyorum. Buradaki zincirin içine bu modeli de atlıyorum zincirin içine. 1 2 3 4 5 zincir.
Ve devam ediyorum. 1 2 3 4 5 zincir, sık iğne. Bakın şöyle yakamızı oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi bu şekilde gelip buradan döneceğim. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Yakaya gelince kesime beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, yine yaka kısmına geldim. İpimi doluyorum ve buradaki yine sık iğneye batıyorum. Şöyle 1 2 3, hepsini bir kapattım. İpimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Yine sık iğne sırasındayız. Bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan örüyoruz kenarlarımızı. Burası da modelimizde bir sıra zincir, bir sıra model. Arka yüzünde hep sık iğne ve zincirlerle gidiyoruz. 1 2 zincir, buradaki sık iğnenin zincirin içine sık iğne. Bakın hep bir tane eksiliyor. Şöyle bakın. Birer birer eksiliyorlar. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir, zincirin içine. Yine gidip döneceğim. Yakada yine beraber kesime devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar. Yine geldim. Şöyle son sık iğnemin içine batıyorum. 1, aynı yere batıyorum. 2 3, hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım ve kenar trabzanımı yapıyorum. Bakın. Son sık iğnemize batıp bir zincir çekip dönüyoruz hanımlar. Yine sık iğne sırasındayız.
Şöyle 5 tane sık iğnem var. Burada yine 1 2 zincir çekip zincirin içine sık iğne. Halen kesime devam ediyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Ve yine dönüp yaka kesimine beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi son bir kesim de yapıp bitireceğim kesimimi. Bakın yine sık iğnemin içine batıyorum. 1 2 3 hepsini bir kapattım. İpimi doluyorum. Ve buradaki kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Artık kesim yapmayacağım hanımlar. Zaten şöyle 1 2 3 4 modelim kaldı. Hatta 3 modelim, bu da zaten şimdi biteceği için 3 modelim kaldı. Tabii ki siz kime yapıyorsanız onun omuz genişliğine göre onu ayarlayacaksınız hanımlar. Benim küçük bir parça olduğu için şöyle daha detaylı anlatmak için böyle daha ince bıraktım. Tabii ki siz bazı insanlara bu kadar bile yeterli olabiliyor hanımlar. Omuzları ince olanlar, geniş olanlar tabii ki değişiyor. 5 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip buradaki zincirin içine atıyorum. Artık kesim olmadığı için tam zincir çekiyorum 5 tane. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğne. Siz nasıl düz kesim bittikten sonra devam edeceksiniz onu da gösteriyorum. Bakın hanımlar. Şöyle 5 zincir yine. Zincirime batıp 5. sık iğne. 3 zincirimi çektim, döndüm. Bir zincir çekiyorum, sık iğnemin içine batıyorum. 1 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, alt zincire batıp şöyle trabzan, ipimi doluyorum. Sık iğnemin içine batıyorum. 1 2 3 1 2 3 zincir. Zincirimin içine batıyorum, trabzan. İpimi doladım, sık iğneme batıyorum. Son modelim 1 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum, alt sıraya batıyorum. Şöyle trabzanımı örüyorum. Ve ipimi dolayıp kenar trabzanlarımı normal bir şekilde örüyorum ve bu şekilde bir iki model daha yapayım hanımlar. Ördükçe daha yaka kendini gösteriyor düz ördüğümüz zaman. Şöyle göstereyim size. Ben bir iki model daha örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle iki model daha ördüm düz bir şekilde. Bakın gördüğünüz gibi yaka nasıl daha güzel kendini gösteriyor. Çok da güzel bir yaka ortaya çıktı. Şöyle yakından da göstereyim size. Kol altımız da aynı şekilde. Çok güzel, çok çıtı pıtı, tatlı, zarif bir model. Çok da hızlı ilerleyebilen bir model hanımlar. Gerçekten çok severek, beğenerek ördüğüm modellerden biri hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.